Arkadaşlar merhabalar, dersimize hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Simülasyon testi 1 ile. Günün bir anında Mehmet ve Mert'in gölgeleri aşağıda oluşmuştur diyor. Mehmet'in boyunun uzunluğu 160, Mert'inki 140 santimetreymiş. Mehmet'in gölgesi Mert'in gölgesinden 10 daha uzunmuş diyor. Mert'in gölgesine x dediğim takdirde Mehmet'in gölgesi x artı 10 olacaktır. Arkadaşlar bu ikisi de birbirine paralel durduğuna göre o zaman şöyle yapıyorum. 140'ın 160'a oranı eşittir x'in x artı 10'a oranı. Yani boylar oranını ne yaptım? Gölgeler oranını eşitledim. Bunu 20'ye böldüm. 7. 20'ye böldüm. 8. 8x eşittir 7x artı 70. X'in buradan 70 olduğunu görüyorum. Mehmet'in gölgesini soruyor. Mehmet'in gölgesi nedir? X artı 10'dur. 70, 10 daha. Doğru cevap 80 olacaktır. Birinci şekilde yandan bakıldığında ABCD dikdörtgeni şeklindeki görünen 12 birim yüksekliğindeki sehpa üzerindeki çocuk ne olmuş? Ağırlığına dayanamamış sehpa şöyle tam ortadan, yani şöyle tam ortadan kırılmış. Peki DE ile FC birbirine eşitmiş. EF 16'ymış. Şurası 16. Peki arkadaşlar şurası 12. Şurası zaten 12. Peki. Şuraya ne diyelim değerli arkadaşlarım? Bakın şuraya x dersem, şuraya x dersem o zaman şuranın tamamı nedir yine? 2x'tir değil mi? Şuranın tamamı 2x'tir. Ve bunlar da birbirine eşit olduğuna göre bunlar eş üçgenlerdir. Sonuçta hipotenüsleri de aynı. O zaman bunların üçüncü dik kenarları da aynı olmak zorundadır. Tamam 2x olduğuna göre 2x'ten 16 çıkarsam 2x eksi 16, 2'ye bölersem kendi arasında x eksi 8'e x eksi 8 olacaktır. Şunların zaten her biri x'ti. Pisagor yaparım ama 12 ile başlayan ne var? 9, 12, 15 var. 5, 12, 13 var. Evet 13 oluyor. X yerine 13 yazarsak 5, 12, 13 tutuyor arkadaşlarım. X 13 ise AB'yi soruyor. 2x 26 olacaktır. Evet geldik şimdi 3. soruya arkadaşlar.
Evet, üçüncü soruyla devam ediyoruz değerli arkadaşlarım. Amerika'ya geziye giden Neslihan sağ elini yukarıdaki gibi tutarak kardeşi Dilan'dan cep telefonuyla fotoğrafını çekmesini istemiştir. Cep telefonu 20 metre uzaklıkta, Özgürlük Anıtı'na 920 metre uzaklıkta bulunan Neslihan'ın çekildiği fotoğraf aşağıdaki gibidir. Biz yan tarafa aldık. Şimdi bakıyorum Neslihan Özgürlük Anıtı'nın önünde sadece elini kaldırdığı takdirde yukarıda sadece şu meşale görünüyor. Demek ki biz buradan şunu anlıyoruz. Bizim bu Neslihan'ın eli tam şu heykelin şu kısmına geliyor. Çünkü niye? Sadece meşale göründüğüne göre demek ki arkadaşlarım bu çizdiğimiz şu kesikli çizgi anıtın sadece meşale olan kısmına kadar gelecektir. Yani meşale yukarıdan görünüyor sadece. Tamam. Cep telefonuna 20 metre uzaklıkta. Şurası 20'ymiş arkadaşlar. Burası 920'ymiş. Tamamdır. Neslihan'ın sağ elinin yerden yüksekliği kaçmış diyor. 180 santimetre. Şurası 180. Telefonun yerden yüksekliği ise o da 80 santimetreymiş. Peki yazalım. Şurası 80 santimetre. Burası da 180 santimetre. Bize neyi soruyor? Özgürlük Anıtı'nın gerçek yüksekliğini soruyor. Şuradan şöyle tabana paralel olacak şekilde çizdiğim takdirde arkadaşlarım 80 ise karşı taraf yine 80 olur. Yukarıya kaç kaldı? 100 santimetre kaldı. Şöyle 100 santimetre yazalım. Buraya x diyelim. Yine aynı şekilde karşı taraflarda 20'ye 920 olur. Burada bir temel orantı yapalım şimdi. 100 santimetre 1 metre demektir. Yani 1'in x oranı 20'nin tamamı kaç? 940 oranı. 47 katı olduğuna göre x buradan 47 olacaktır. Peki. X'i 47 bulduk. Şurası kaç? Karşısı. Yine aynı şekilde burası da 20. O zaman heykelin tamamı kaç? 4,2 metre artı 47 metre artı burası 20 santimetredir. 20 santimetredir. 20 bölü 100'den bu da 0,20 diyorum, özür dilerim, 80. 80 santimetredir. 0,8 metredir. Toplarsak 5,52 metre olacaktır doğru cevabımız.
AB 30, AC 40, AC AB dikmiş. Birinci durumdaki gibi duran çöp adamın sol elinin yerden yüksekliği 80. Sonra kollarını ok yönünde açmışız. İkinci konuma getirmişiz. Ne yapmış burada? 40 santimetre yukarıya doğru sıçramış. Tamam. Arkadaşlar ayaklar arasındaki açı değişmemiş. Kolları ise birinci duruma göre 90 derece açılmış diyor. Peki. Şimdi biz eski konuma geri gelelim. Yani hiç zıplamadığını farz ediyorum. Eski konuma geri getirdim. Bizim bu kolu eskiden neredeydi? Şöyle AB diyorum şuraya. Kolu eskiden şöyleydi değil mi? Eski haline geri getiriyorum. Şurası B'ydi. Peki arkadaşlar şurası 30. Şurası 40. Şurası da 50 değil mi? Şimdi kolu kaç açılmış diyor? 90 derece. Yani şuradan şuraya geçiş 90 derece olacaktır diyor. Peki oraya da 90 yazdık. Peki şöyle şurayla birleştirdiğim takdirde arkadaşlarım şöyle bir üçgen yaptığımız zaman şuraya alfa, şuraya beta dersem alfa artı beta 90 ise şu alt taraf alfa, şurası beta olacaktır. Yukarıdaki üçgenle aşağıdaki üçgen eş üçgenlerdir. Çünkü bu kolların uzunluğu her ikisinde de 50 olacaktır. Değişmeyecektir. Alfanın karşısında 30 var. Alfanın karşısında 30 var. Bu B'nin yere olan uzaklığı kaçtı? Şurası 80'di değil mi arkadaşlar? Şurası 80'di. 30 40 daha karşı taraf 70'tir. Alttan da bir 40 geldi bize. Hepsini toplarsak 150 190 olacaktır dedik ve bunu da geçtik. Evet, 5. soru arkadaşlarım. Ne diyor şimdi? 160 santimetre boyundaki bir öğrenci okuduğu okulun bina boyunu hesaplamak istiyor. Bunun için okul bahçesindeki bir ağacın arkasından okul binasının üzerindeki A noktasını görebilecek şekilde ne yapmış? Konumlandırmıştır diyor. Şimdi çocuğun boyu kaç? 160. Şöyle çizelim. Şöyle önünde bir tane ağaç var. Ağacın boyu ne kadarmış? 480. Biraz daha çocuktan uzun ağaç. Şöyle çizelim. Binanın boyu da şöyle yukarıdaki gibi olsun. Şöyle bir şekil karşımıza çıkıyor değil mi? Şöyle bir şekil karşımıza çıkıyor. Peki şurayı silelim arkadaşlar. Sonra bakalım bundan sonra ne yapacağız? Çocuğun boyu 1.6 metre olur değil mi? 100'e bölersek 1.6 olur.
Ağacın boyu 480 santimetreymiş. Yani 4,8 metre. Peki. Ağaca olan uzaklık kaçmış? 8 metreymiş. Okula olan uzaklık 72 ise o zaman şu mesafede 64 olmalı değil mi? Sonuçta çocuk şurada. Okula olan mesafede şurası. Okul binasının boyunu soruyor. Yani şuraya da x diyelim. Bizden istenen şu x arkadaşlar. Şöyle yine tabana paralel çekelim. Arkadaşlarım şurası 8. Şurası 64. Şurası 1,6 ise tamamı 4,8 diye buraya da kaldı 3,2. Şurada temel orantı yapıyorum. 3,2'nin x oranı 8'in 72 oranına eşittir. Gerekli ölçümü yaptığım takdirde arkadaşlar hata yapmıyoruz değil mi? 8 bölü 72. Evet. Ne gelir buradan? 1 bölü 9 gelir. Yani 18, 27. X buradan 28,8 mi olur? Şurası 28,8 olur. Tabi x dedik ama x oranın tamamı değil. Şuranın tamamı x, tamam mı? Aslında biz oraya şöyle diyelim. Şuraya 1,6 diyelim. Şuraya x eksi 1,6 diyelim. Daha sağlıklı olsun. O zaman şöyle yapalım. Şöyle yapalım. 3,2'nin x eksi 1,6 oranı. Evet. O zaman işlemleri yeniden düzenlersek 28,8 eşittir x eksi 1,6 14, 28, 29, 30,4 olur bizim x değerimiz. Evet, okulun boyu 30,4 olacaktır. Son sorumuz değerli arkadaşlar. Evet, şekil 1'deki A ve B noktalarından oluşan aparatlar yardımıyla duvara montelenen bir perde varmış. Sonra bunun B noktasındaki aparatı belli bir süre sonra yerinden çıkmış. K köşesi tavandaki K üssü noktası gelecek şekilde konumlanmıştır. Yani K üssü, şuradaki K üssü önceden şu K idi. Tamam. AB eşittir 25'miş. Peki. Burası 5'miş. Burası 5'miş. A ve B'nin şu karşı tarafa olan uzaklığı da kaçmış? 4'müş diyor. Şuralar 4'müş arkadaşlarım. Bizden istenen L noktasının tavana olan en kısa uzaklığı. Tamam, verilenleri tekrardan yerine yazalım. AK kaçtı? Şurası. Arkadaşlarım AK uzunluğu şurası 5'tir. Şu yukarısı kaçtı? 4'tü.
O zaman 3, 4, 5 üçgenini görüyorum. Peki. L noktasını arıyoruz. Uzaklığını şöyle. Ona da ne diyelim? Ona da x mi diyelim? Ona da x diyelim. Burası zaten 25'ti. Burası da zaten 5'ti. Temel orantı yaparsak 4'ün x oranı 5'in tamamının oranı, yani 35'e 5 katına 7 katına çıkmış. O zaman x de buradan 28 olacaktır. Doğru cevabımız B seçeneği. Evet arkadaşlarım, bu dersimizde bu kadardı. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Bizleri dinlemiş olduğunuz için teşekkür ediyoruz. Sizlere kolay gelsin, iyi çalışmalar.